Merhaba arkadaşlar, ben Sosyal Bilgiler Öğretmeniniz Yelda Eroğlu. Ee, sizlerle Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin birinci ünitesi olan Bir Kahraman Doğuyor ünitesini ne yapmıştık? Tekrarını yapmıştık değil mi? Şimdi bu üniteyle alakalı sorular hazırladım sizler için. Soru çözümü yapacağız beraber. Başlayalım. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda Mustafa Kemal'in gittiği okullar verilmiştir. Mustafa Kemal'in gittiği bu okulların kronolojik sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi biz kafamızda bir sıralayalım. Burada olmayan okullar da var çünkü. İlk olarak annesinin isteğiyle mahalle mektebine gitmişti değil mi? Burada geleneksel eğitim veriliyordu. Sonrasında babasının da isteğiyle daha modern olan Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Şemsi Efendi İlkokulu'ndan sonra e, burada maalesef ne olmuştu? Babası vefat etmişti değil mi Mustafa Kemal'in? E, bu okulu bırakmak zorunda kaldı. Ama eğitim aşkı tabii ki her zaman olduğu için Mustafa Kemal'de ne yaptı? Okulu hayatına devam etti ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gitti. Burada yalnız bu okulu bıraktı. Neden? Çünkü e, asker olmak istiyordu değil mi Mustafa Kemal? Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidecek burada. Sonra Rüştiye'den yani ortaokuldan sonra nereye gitmesi lazım? İdadiye, liseye gitmesi lazım. Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu. Buradan Teğmen rütbesiyle mezun oldu değil mi arkadaşlar? Teğmen, unutmuyoruz. Harp Akademisi'nden de son okul, Harp Akademisi'nden de Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olmuştu Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi sıralayalım. dört, bir, üç, iki, beş. dört, bir, üç, iki, beş. Cevabımız B şıkkı olacak. Evet, ikinci soruya bakalım. Atatürk'ün fikir hayatının oluşmasında aşağıdaki şehirlerden hangisinin etkisi olduğu söylenemez diyor. Atatürk gençlik yıllarını Osmanlı Devleti'nin en buhranlı dönemlerinde yaşamıştır. Bu çağlarında yıkılmakta olan devletin çöküş sebeplerini ve kurtarılma yollarını düşünme fırsatı bulmuştur. Şimdi Atatürk'ün fikir hayatının oluşmasında hangi şehirler etkiliydi? Doğup büyüdüğü Selanik, değil mi? Aynı zamanda İdadi Liseyi okuduğu Manastır. Harp Akademisi ve Harp Okulu'nu okuduğu İstanbul olacak. Ama Edirne ile alakalı bir şey söyledik mi? Hayır. Cevabımız C şıkkı.
Evet. Üçüncü sorumuza bakalım. Bilgilerinden hangisine ulaşılamaz demiş. Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik fikriyle, milliyetçilik fikriyle çok uluslu imparatorluklarda isyanlar çıkmıştır. Bu doğru değil mi? Başta Osmanlı olmak üzere çok uluslu imparatorluklarda isyanlar, ayaklanmalar çıkıyordu. Hızlı ve ucuz üretime geçilmiştir. Bu Fransız ihtilalinin sonucu değildi. Neydi? Sanayi inkılabının da değil mi? Sanayi inkılabının da. Bunu alamayacağız. Sömürgecilik anlayışı daha da yaygınlaşmıştır. Şimdi sanayi inkılabı ile beraber ham madde ve pazar arayışı çıkıyordu. Bu da sömürgecilik anlayışını getiriyordu değil mi arkadaşlar? O yüzden bu da sanayi inkılabının sonucu olduğu için yalnızca biri alabilirim. üç A olacak. Evet. Dördüncü sorumuza bakalım. Bu özelliklere bakılarak Kanuni Esasi için hangisi söylenebilir? Kanuni Esasi bizim ilk anayasamızdı değil mi? Bakalım. bin sekiz yüz yetmiş altıda Osmanlı Devleti'nde birinci Meşrutiyet ilan edilmiş ve Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanuni Esasi yürürlüğe girmiştir. Ancak Kanuni Esasi'de padişaha meclis açma, kapama yetkileri verilmiştir. Hmm. Yani padişaha meclis açma, kapama yetkisi verilmiştir. Sen halka, halk söz sahibi yapıyorsun, evet, ama e, padişah bu meclisi kapatabiliyor. Bunun sonucunda biz ne söyleyebiliriz? Milliyetçilik akımının önüne geçilmiştir. Alakası var mı? Hayır. Tanzimat Fermanı'nın devamıdır. Tanzimat Fermanı'nın devamıdır. Tanzimat Fermanı'nın devamı niteliğinde olan neydi? Islahat Fermanı'ydı. Zaten bu da alakasız bir şık. Sosyal alanda düzenlemeler getirilmiştir. Hayır, burada neyden bahsediyor? Siyasi alandan bahsediyor. Demokratik olmayan ilkeler taşımaktadır. Neden? Çünkü meclisi bir padişah, bir kişi kapatıyor. Milli egemenlik, halkın egemenliğini padişah engel olabiliyor. Bu yüzden demokratik olmayan ilkeler taşımaktadır. dört B olacak. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in e, bu sözünden aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Şüphesiz fikirlerin, inanışların başka başka olmasından şikayet etmemek lazımdır. Çünkü bütün fikirler ve inanışlar bir noktada birleştiği takdirde bu hareketsizlik belirtisidir, ölüm işaretidir. Böyle bir hal elbette arzu edilemez demiş Mustafa Kemal. Bu sözüne bakılarak hangisine ulaşamayız? Bakalım. Şimdi değişik fikirlere saygılı olmak gerektiğine. Bunu tabii ki de alabiliriz değil mi? Değişik fikirlere saygılı olmak. Din ve vicdan özgürlüğüne. Evet, herkes fikirlerinde özgür olmalıdır. Farklı görüşlere hoşgörülü olunması gerektiğine. Yine burada da e, bu sözden çıkartabiliriz. İnsanları aynı fikir ve görüşler etrafında birleştirmenin savunulduğuna. Bakın zaten ne diyor burada? Fikirler, inanışlar bir noktada birleştiği takdirde bu hareketsizlik belirtisidir, ölüm işaretidir. Yani bir noktada birleştiremeyiz değil mi? Tam tersini yazmış bu şıkta. O yüzden beşinci soru C şıkkı olacak.
Şimdi bakalım. Yukarıdaki açıklanan bilgi Atatürk'ün hangi kişilik özelliğini yansıtmaktadır? Yolunda yürüyen bir yolcunun yalnız ufku görmesi kafi değildir. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi ve bilmesi lazımdır sözüyle olayları önceden tahmin edebilen bir liderdi denmiş Mustafa Kemal için. Hangisini yansıtmaktadır? Bakın burada ufku görmesi kafi değildir. Ufkun ötesini görmesi gerekir. Olayları önceden tahmin edebilmelidir diyor. Yani hangi özelliği olacak Atatürk'ün? İleri görüşlülüğü olacak değil mi? Buna ne örnek vermiştik? Çanakkale savunmasında düşmanın nereden geldiğini tahmin ediyordu. Yani olayları önceden tahmin ediyordu. Altıncı sorumuz B şıkkı olacak arkadaşlar. Devam edelim. Mehmet Emin Yurdakul, Ordunun Destanı adlı şiirinde Mustafa Kemal'e de yer veren Yurdakul eserlerinde vatan, millet, birlik, milli birlik, beraberlik kavramlarından bahsetmiş. Tamam. Fransız İhtilali'ne zemin hazırlayan Jean-Jacques Rousseau'nun fikirleri Mustafa Kemal üzerine etkili olmuştur. Mustafa Kemal egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünden etkilenmiş Rousseau'nun. Mustafa Kemal'in daha çok hangi ilkelerinde bu düşünürlerin görüşlerinden yar- yararlandığını söylenebilir. Şimdi bakalım. Mehmet Emin Yurdakul'dan vatan, millet, milli birlik. Bizim bunlar anahtar kelimelerimizdi. Aklımıza ne gelecekti? Hatırlayın. Tabii ki milliyetçilik gelecek. Değil mi? Milliyetçilik ilkesi gelmesi gerekiyordu. Fransız ihtilalinde demiş egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemenlik, millet ne olacak? Hangi ilkeyle alakalı sayabiliriz bunu da? Tabii ki cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalı sayacağız. Çünkü egemenlik deyince aklımıza direkt cumhuriyet gelecekti değil mi? Evet. yedi Adana. E, bu soru hem e, bir kahraman doğuyor hem de Atatürk ilkeleriyle ilgili değil mi? İkisini karıştırıp sormuşlar. Güzel bir soru. Devam edelim. Evet. Sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen açıklamalarla aşağıdaki fikir akımları eşleştirildiğinde hangi fikir akımı dışta kalır? Bakıyorum. Din ve vicdan, din, vicdan, ırk ayırt etmeksizin Osmanlı toprağında yaşayan herkes Osmanlı vatandaşıdır. Biz buna ne demiştik? Evet, söylediğinizi duyar gibiyim. Osmanlıcılık demiştik değil mi? Müslüman milletler Osmanlı halifesinin liderliğinde tek bir çatı altında birleşmelidir. Buna ne demiştik? Müslüman diyor, halife diyor. Ne olacak? İslamcılık olacak değil mi? İslamcılık olacak. Sonra Kurtuluş Osmanlı Devleti içinde yaşayan Türkleri milli bir duygu içinde, Türkleri milli bir duygu içinde bilinçlendirmek. Hangisi olacaktı bu da yine? Türkçülük olacaktı. Peki hangisi yok? Batıcılıkla alakalı bir şey görmedik değil mi? Batıcılık olacak sekiz D. Evet, dokuzuncu sorumuzdan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu düşünce akımlarından değildir? Fransız İhtilali'nin etkisiyle on dokuzuncu yüzyıl sonunda Balkanlarda pek çok siyasi çatışmalar olmuş. Osmanlı Devleti parçalanmaya başlamıştır. Bu dönemde Osmanlı aydınları parçalanmaya çareler aramaya başlamış. Yeni düşünce akımları ortaya koymuş. Burada ne diyor? Aşağıdaki, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'yı kurtarma fikir akımlarından değildir? Ben buradan bunu anlıyorum. Bakıyorum, Türkçülük vardı. Osmanlıcılık, Batıcılık, bir de ne vardı? İslamcılık vardı değil mi? Ama milliyetçilik Osmanlı'yı kurtarma fikir akımı değil, Atatürk'ün ilkelerinden birisiydi değil mi? Evet, devam edelim. Şimdi parçada anlatılan Mustafa Kemal'in görev yaptığı savaş hangisidir? Şimdi parçaya bakıyorum. Mustafa Kemal ve Enver Paşa gibi subaylar yer, yerli halkı teşkilatlanan, teşkilatlandırarak onları İtalyanlara karşı direnişe geçirdiler. Şimdi bu olay İtalya ile olmuş, bakalım. Zaten biraz anladık gibi değil mi? Derne ve Tobruk'ta uygulanan bu taktik başarılı oldu. Derne ve Tobruk. İtalyanlar sahil şehirlerinde öteye geçemediler. Bu durum üzerine İtalyan donanması harekete geçerek Ege Denizi'ndeki on iki adayı işgal etti. Ardından Osmanlıların Kale-i Sultaniye adını verdikleri Çanakkale Boğazı'na da saldırdılar ama başarılı olamadılar. Şimdi bakıyorum, e, gizlice gitmişler değil mi? Subaylar İtalyanlarla Derne Tobruk. Aklıma neyin gelmesi lazım? Trablusgarp Savaşı gelecek değil mi? onuncu sorunun cevabı C şıkkı olacak. Devam edelim. Evet, bu iki soruya da bakalım şimdi. Mustafa Kemal'in hayatı ile ilgili yukarıda verilen olayların kronolojik sıralaması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım şimdi canlarım. İlk önce Manastır Askeri İdadisi'ne giriş, Hareket Ordusu Kurmay Başkanlığı'na giriş, Selanik Askeri Rüştiyesi'ne giriş, İstanbul Harp Okulu'na giriş, Şam'da beşinci Ordu'ya ataması. Bakıyorum şimdi. Burada ilk önce lise, değil mi? Manastır Askeri İdadisi, lise, Selanik Askeri Rüştiyesi, ortaokul. Şimdi birinci olarak o zaman ortaokulun olması lazım. Selanik Askeri Rüştiyesi bir. Sonra Manastır Askeri İdadisi olacak değil mi? Manastır Askeri İdadisi. Liseye de gitti. Ne yapacak? İstanbul Harp Okulu vardı. Sırada üçüncü olarak onu alacağız. Daha sonrasında ne yapıyordu? Şam'da beşinci Ordu'ya atanıyordu. Değil mi? Şam'da beşinci Ordu'ya atılıyordu. Ve ne yapıyordu? Hareket Ordusu'nda Kurmay Başkanlığı'na giriyordu. otuz bir Mart olayında. Evet, şimdi bakalım. üç, bir, dört, beş, iki. üç, bir, dört, beş, iki. on bir C olacak.
Evet. Yukarıda verilen açıklamada Atatürk'ün hangi kişilik özelliğine değinilmiştir? Mustafa Kemal üstün bir komutan, eşsiz bir devlet adamıdır. Askerlik, tarih, eğitim, sanat ve ekonomi konularında görüşlerini açıklamakla kalmamış, aynı zamanda bu görüşlerini uygulamıştır. Şimdi buradan hangi kişilik özelliğine gelebilirim? Askerlik var, tarih, eğitim, sanat, ekonomi. Birçok konuda bilgi sahibi, birçok konuda görüşlerini açıklamış. Yani ne olacak? Çok yönlülüğü olacaktı değil mi? Atatürk birden fazla konuda e, görüşlerini açıkladığı için çok yönlülük olacaktı. on ikinci sorunun cevabı da Bursa olacak. Evet arkadaşlar, soru çözümümüz şimdilik bu kadar. Ee, yine anlamadığınız yer olursa mutlaka bana sorabilirsiniz. Ee, biliyorsunuz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.